Ya abi ben gözlerimi açamıyorum da e, şey benim gözlerimi bir iyileştirsene ya. He tamam iyileştiririm iyileştiririm. Ne oldu, bir şey mi alacaksın bir de buradan? Bir her yere. Ha evet abi ya, bir elli liralık bir şey var mı ya? Ee, evet kardeşim, elli liralık e, bir tane çok güzel bir tane çikolata var. Tadı mükemmel. Ee, o var yani. İstersen onu vereyim sana. He olur abi tamam ya. Bekle paraları çıkarayım bir.
Ne oldu baba diye?
Abi e, bir tane şu var. Bir tane de e, bu var. Hangisi elli lira abi ya? Şu mu elli lira? Hangisi elli lira? E, bakayım kardeşim. He şu elli lira bak. Şu. He. Şu elli lira tamam mı? He abi tamam sen al onu o zaman. Bana e, yüz elli lira parasını versene şimdi bana. He tamam şey. E, neyse ben şuna şunları vereyim. Tamam bak. E, yüz elli şunu şöyle yüz elli. Al bakayım yüz elli lira. Heh ver abi ver. Heh. Tamam şimdi bana e, üç tane daha çikolata ver bundan. Hadi bakayım hadi ver. Lan of ya.